Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size oyundaki hiç yapılması gereken Supercell sağ olsun yapmış. Şimdi arkadaşlar yani knockout şeyini gösterecektim de. Heh, bakın şimdi. Ee, arkadaşlar bu bakın bu knockout şeyinde bakın mesela birisi bana mesela öyle anlat. Yani eğer troll olursa ve kazanmak drop'ta inşallah. Ha, bakın arkadaşlar gördünüz mü? Bakın benim ka- kaybetme animasyonum girdi. Arkadaşlar bu sustuğu da böyle. Yani birazcık dikkatli bakarsanız arkadaşlar. Aa kaybetme animasyonu giriyor. Ama kazanıyor. Hani aslında kaybet kaybetmek için kaybetmek olması lazım. Ama Supercell sağ olsun ki bu hata yapmış. Hani hiç yapılmaması gereken bir hata yani. Hani yani ne bileyim yani. Supercell'in net düzeltmesi lazım. Yüzde yüz düzeltmesi lazım onu ya. Aga kazandık biz arkadaşlar, o turu gördünüz. Arkadaşlar bu eğer canlı maçta bile göster olsa böyle olacaktı. Ma- bak mesela mesela sizin maçı, maçınızı birisi bir izliyor. Yine böyle olacak büyük ihtimal. Arkadaşlar hem, hem savaş gününde öyle. Ha, büyük ihtimal Brawl T V'ye girince de öyle rastgele öyle şey olacak. Hatta bir bakalım. Brawl T V. Sen büyük ihtimal çok giren bir. Arkadaşlar gördüğünüz hani ne bileyim yani. Neyse arkadaşlar bay bay.